Arkadaşlar merhabalar. S Q L eğitim videolarımızın elli yedinci dersini gerçekleştireceğiz. Geçen derste kaydetme ve listeleme işlemini tamamladık. Şimdi bu derste de silme, güncelleme işlemlerine giriş yapacağız. Yine S Q L komutlarımızı kullanacağız. Şimdi arkadaşlar, ee, ne yapalım? Şöyle Visual Studio'yu yeniden açıyorum. Kaldığımız yerden devam edeceğiz. Önce silmeyle başlayalım. Bir tane sil butonu ekleyeceğim. Şimdi silme işlemini neye göre yapacağım biliyor musunuz? Kitap adı, şey personel adı girilen kişiyi silelim. Şöyle ismini sil yapalım. Personel adı şuradaki kutucukta, yani textbox ikide olan veriyi bize silsin. Sil butonuna çift tıklıyorum. Komutlarımı yazmaya başlıyorum. S Q L command komut sil eşittir new S Q L command dedim. Parantezimi açtım. Sonra S Q L komutumu yazıyorum. Delete delete from e, personel personel tablosundan sil where, neyi silecek? Where personel adı eşittir at at adi olan personel adı eşittir at adi olan kaydı sil virgül bağlantı dedim. Şimdi peki adını nereden alacak? Adını da parametre olarak textbox ikiden alacak. Onun için diyorum ki komut sil nokta parameters nokta add with value, parantezimi açtım. Buradan ilk de ilk gelen değer ne? At adi. Adi hangi değer? Textbox ikiden gelen değer. Textbox iki nokta text. Sonra silme işlemini yaptıktan sonra execute non-query ile e, bu işlemi gerçekleştiriyoruz. Execute non-query. Sonra bağlantıyı açıp kapamadım. Onu unuttum. Kod satırı az geldi şu an gözüme. Bağlantı nokta open ve sonunda da bağlantı nokta close diyorum. Şimdi mesela ee, verilere bir gidelim. Verilerde kimi silelim? Örneğin Mert'i silelim. altı numaralı Mert isimli kişiyi silelim. Çalıştırdım. Alt kısmına geldim. Mert dedim. Sil komutuna tıkladım. Şimdi verileri göster dedim. bir, iki, üç, dört, beş, yedi var ama altı yok. Peki S Q L'e gidelim. Şu an yedi kayıt vardı. Execute S Q L yaptım. Ne yaptı? altı numaradaki Mert isimli kişiyi sildi. Silme işlemini ne ile gerçekleştirdik? Delete from personel where personel adı eşittir textbox ikiden gelen değer olarak ne yaptık? Silme işlemini gerçekleştirmiş olduk. Şimdi geriye bir değer kaldı. O da e, update. Güncelleme işlemi. Şimdi güncelleme işlemi için nasıl yapalım? Güncelleme işlemi için önce e, şöyle bir şey kullanalım derim. Önce verileri önce verileri şöyle tıkladığımız zaman start'ı, hani verileri gösteriyoruz ya, herhangi bir hücreye tıkladığımızda oradaki verileri buraya taşıyalım, tamam mı? Sonra güncelleme işlemini buraya göre gerçekleştirelim. Bunun için ne yapacağım biliyor musunuz? Data Grid View'in cell click diye bir özelliği var. Yani hücre click olduğu zaman. Hücre click olduğu zaman ne olsun? Hücre click olduğu zaman ben şunu istiyorum.
E, hücre click olduğu zaman o hücredeki değerler text box'lara taşınsın. Integer seçilen. Seçilen adında bir tane integer değer tanımlıyorum. Bu int seçilen ne demek? Seçilen hücre anlamına geliyor. Daha doğrusu seçilen hücrenin indeksini tutuyor. Seçilen eşittir data grid view bir nokta selected cells, seçilen hücre sıfırıncı parametresi indeks olarak nokta bunun row indeksi diyorum. Row indeksi de satır indeksi. Şimdi hafızaya tıklanan değeri hafızaya aldı. Yani şu anda ben çalıştırıyorum ya projemi. Verileri göster dedim. Ben şu an üçe tıkladım. Bilgisayar RAM'e üçü aldı. Ben şu an Yılmaz'a tıkladım. Bilgisayar RAM'e Yılmaz'ı aldı. Aslında Yılmaz'ı da almadı. Ne yaptı biliyor musun? İkinci satırı aldı. Ben mesela şuna tıkladım. Bilgisayar beşinci satırı aldı. Şuna tıkladım. Bilgisayar üçüncü satırı hafızaya aldı. Ondan sonra string string ad ya da no ile başlayalım. String no. No dediğimde personel numarası no eşittir. Küçük harfle yazalım. Eşittir. Data grid view birde satırlarında data grid view bir nokta rows köşeli parantez içerisinde seçilen değer index nokta kaçıncı hücre? No birinci hücreden gelen, yani ilk hücre. İlk hücrenin programlamadaki karşılığı kaç? sıfır. Value sıfır nokta to string. Hani dediğim gibi yani ben şu an C Sharp eğitim videosu çekmediğim için amacım sadece buradaki e, insert, update, delete'in e, sorguların nasıl kullanıldığını sizlere göstermek için, ayrıca işte biraz da böyle somut olarak görmeniz için kullanıyorum bunları. O yüzden e, çok detaylı bir şekilde açıklamayacağım. Kopyaladım, yapıştırdım. İkinci alanı neydi? Ad'tı. String ad. Ad seçilen değerlerde kaçıncı hücrede? Birinci hücrede. Şimdi çalıştırdığım zaman arkadaşlar mesela verileri göster dedim ya. Şu an ben mesela buna tıkladım. Ne yaptı biliyor musunuz? No adlı string değişkene üçü yazdırdı. Ad adlı değişkene de Ahmet'i yazdırdı. Hani bu sıfırıncı indeksim, bu birinci indeksim, burası ikinci indeksim. üç, dört, beş, beş, bir dakika. Şöyle aşağıda beş, beş ve altı. Ee, kaç tane sütunum varsa indeks sayımda sütun eksi bir şeklinde ne olacak? Karşıma gelecek. Sonra ne geliyor? Soyad, görev, maaş. Hemen değiştirelim. Soyad. Şurayı da değiştireceğim birazdan. Görev, maaş. Hemen şunları da yazalım. Görev. Burası da maaş. Ondan sonra ne geliyor? Şehir ve bilgi. Şehir ve bilgi. Hemen yazalım. Burası şehir olsun. Burası da bilgi olsun. Hemen şuraları da düzeltiyorum ben. iki, üç, dört, dört, beş ve altı. altı tane indeksi, altıncı indeksinde yazmış oldum. Ondan sonra şimdi indeksleri yazdım ama bu indeksler şu anda hafızada. Bunları somut olarak görebilmek için text box'lara aktarmam gerekiyor. Hemen aktarma işlemini de yapıyorum. Textbox bir nokta text eşittir ad, pardon no noktalı virgül.
Textbox iki nokta text eşittir ad noktalı virgül, textbox üç nokta text eşittir soyad noktalı virgül, textbox dört nokta text eşittir e, görev noktalı virgül, textbox beş nokta text eşittir maaş noktalı virgül, textbox altı nokta text eşittir şehir şehir noktalı virgül ve textbox yedi nokta text eşittir bilgi olacak. Noktalı virgülümü koydum. Start'a bastım. Verileri göster dedim. Bakın mesela buna tıkladım, ne yaptı? iki Mehmet Yılmaz veteriner, üç bin Adana uzman. Buna tıkladım. dört Ayşe Tuzcu öğretmen, iki bin dört yüz İzmir kıdemli şeklinde ne oldu? Verilerim gelmiş oldu. Demek ki benim e, bu hücreleri aktarma işlemi başarılı bir şekilde çalışıyor. Şimdi geldik güncelleme işlemine. Güncelleme işlemini neye göre yapacağım? Seçilen değere göre yapacağım. Seçilen değere göre güncelleme işlemini gerçekleştireceğim. Ee, şöyle bir devam edelim. Ne diyorduk? Güncelleme. Şimdi güncelleme işlemini yapalım. Önce bağlantımı açıyorum. Diyorum ki bağlantı nokta open. Bağlantımı açtım. Ondan sonra alt satıra iniyorum. S Q L command komut güncelle eşittir new S Q L command parantezimi açtım. Update güncelle, e, update'ten sonra from kullanılmıyordu hatırlarsınız. Update personel set ad eşittir, pardon, personel no, personel no'yu güncelleyerek başlasın. Personel no eşittir e, at adı mı diyelim? At adi diyelim. Sonra virgül virgül personel ad eşittir, pardon, burası at no, aslında no falan demeyelim de P bir P iki diyelim. Personel ad eşittir at P iki, sonra virgül e, personel soyad eşittir at P üç virgül personel soyad eşittir at P üç virgül personel, sonra ne geliyor personel soyaddan sonra? Personel görev, personel görev eşittir at P dört virgül personel maaş eşittir personel maaş eşittir at P beş virgül personel şehir eşittir personel maaş virgül personel şehir eşittir at P altı virgül ve personel bilgi personel bilgi eşittir at P yedi olacak. Sonra where where personel numarası eşittir at P bir. Personel numarası P bir olanı ne yapsın? Güncelleme işlemini gerçekleştirsin. Bağlantı dedim. Şimdi burayı bir kontrol edelim bakalım oldu mu? Update personel set personel no eşittir P bir. Personel ad eşittir P iki, personel soyad eşittir P üç, personel görev eşittir P dört, personel maaş eşittir P beş, personel şehir eşittir P altı, personel bilgi eşittir P yedi where personel numarası eşittir e, at P bir olanı güncelleme işlemi gerçekleştirsin. Ondan sonra diyorum ki Komut güncelle nokta parameters nokta add with value, parantezimi açtım. E, çift tırnak içerisinde at p bir virgül textbox birden gelen değer noktalı virgülümü koydum. Ondan sonra diğerlerinde sadece kopyala yapıştır işlemi kullanacağım. Tek tek yazmayalım. iki, üç, dört, beş, altı ve yedi. Hemen düzeltelim şuraları. iki, üç, dört, beş, altı, yedi. Şuraları da düzeltiyorum. iki, üç, dört, beş, altı ve yedi. Ondan sonra komut güncelle nokta execute non query diyorum ve bağlantımı ne yapıyorum? Bağlantı nokta close'la bağlantımı kapatıyorum. Şimdi start deyip bir çalıştıralım bakalım. Verileri göster dedim. Mesela Ali Yıldız diyor. Ben bunun soyadını Yıld yapalım. Bakalım, güncelle butonuma tıkladım. Ee, güncelleme işlemini gerçekleştirdi mi? Yeniden bir çalıştıralım. Bakalım gerçekleştirdi mi? Verileri göster dedim. Ali Yıld olarak ne yaptı? Güncelleme işlemini yaptı. Yine veri şey mesela bir başka şöyle. Ali Yıldız'ı yeniden güncelleyelim. Ali ee, Ali Mert Yıldız olsun. Ali Mert Yıldız. Görevi öğretmen maaşına da zam yapılsın. iki bin yedi yüz elli olsun. E, ve şehrini de değiştirelim. Yalova yapalım şehrini. Ya da Yalova olsun. Ve artık bu da kıdemli pozisyonuna geçsin. Kıdemli dedim. Güncelleye bastım. S Q L'e geliyorum. Bakın şu an Ali Yıldız öğretmen. Yani şurası Yıldız olacaktı. Execute non query yapmadığım için. Şu an üst satır komple değişecek. Execute S Q L yaptım. Ali Mert Yıldız öğretmen iki bin yedi yüz elli Yalova ve kıdemli olarak ne yaptı? Değişmiş oldu. Güncelleme işlemi de bu şekilde olacak. Kolay değil mi? Bence e, zor bir tarafı yok. İşte yani bu bir program haline aldığı zaman S Q L e, projesiyle beraber program halini aldığı zaman hani arka planda S Q L çalışıyor ama kullanıcıya, yani programı kullanacak olan kişiye bu arayüz gözükecek ve bu arayüze göre işlemlerini gerçekleştirecek programı kullanan kişi. Bu arayüzdeki işlemleri yapacak. Yeni bir kaydetme, yeni bir silme, şey, yeni bir veri kaydetme, var olan veriyi silme, veri üzerinde değişiklik yapma, verileri listeleme işlemlerini buradan yapabilecek. Şimdi siz mesela buraya dersten sonra bir de arama komutu ekleyin. Arama işlemini de gerçekleştirin, tamam mı? Ondan sonra başka da bununla ilgili söyleyeceğim bir şey yok. Hani temel olarak e, C Sharp'ta bu şekilde kullanılıyor S Q L komutları. C Sharp'la e, personel kayıt e, programımızın bu şekilde sonuna geldik. elli yedinci dersimizde böylece sonlandırmış oluyoruz arkadaşlar. Bir sonraki derste elli sekizinci derste artık e, ne yapacaktık? elli, ha, elli sekizinci derste bunları bu kez şey olarak kullanacağım. Bir form daha kullanacağım. Bu kez sorguları, e, fonksiyonlar kullanacağız. Bu fonksiyonları kullanacağız. Mesela e, toplam bir ay içerisinde personellerin toplam maaşı, personeller içerisinde en fazla maaş alan kişi vesaire. Bunları kullanacağız. elli dokuzuncu derste bunu bir tane H T M L'de admin paneli şeklinde hani, e, kullanıcıları listeleyeceğimiz şeyde A S P'de, daha doğrusu H T M L'de değil, A S P'de e, verileri listeleyeceğimiz bir tane sihirbaz kullanacağız. Oradaki data grid'i kullanacağız. A S P'nin data grid'ini.
Ve son olarak altmışıncı derste de küçük bir konuşmayla dersi tamamlayacağım. Bir sonraki derste, yani elli sekizinci derste görüşmek dileğiyle iyi çalışmalar diliyorum. Hoşça kalın arkadaşlar.